Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda startup code nedir? Genelde gömülü işlemcilerde bulunan startup code vardır. Ve neden kullanılır? Bunu inceleyeceğiz. Aslında ya birçok firma bunu hazır olarak vermekte. Bu kartların özelliğine göre, kartlara göre değişecektir. Eğer direkt siz bir işlemci kullanıyorsanız bu startup kodda kendiniz yazmanız gerekecektir. Burada bir STM kartını kullandığım için örneğin startup kodu hazır olarak burada verilmiş. Bu startup kod kullanılarak şimdi bakalım. En temel işlevler aslında başlatan kısımdır. Düşük seviyeli kod parçasıdır. Power on reset'ten sonra memory alias oluyor. Daha sonra ise startup kod çalışıyor. Startup kodun içinde yapılanları birazdan bahsedeceğiz. Daha sonra application kısmına geçiliyor. Yani genelde C dilinde yazılıyor. Sistemdeki işte donanım birimlerini başlatıyor. Bellek, yığın gibi sistemleri yapılandırıyor. Şimdi şurayı da incelersek zaten burada gördüğünüz gibi section'lar başlatılmış. Daha sonra hard reset'ten sonra soft reset atabilmesi için burada reset handle fonksiyonu çağrılmış. Burada da ST görüyorsunuz. Bu da bir adresi set stack pointer'ı temsil ediyor. Ve burada da gördüğünüz gibi segmentlerde bazı işlemler yapılmış. Ayrıca şu aşağıya inersek burada vector table'ında başlatıldığını görebilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi vector table ile alakalı kısımlar da burada yer almakta. Buraya da bir image koydum. Buradan da bakabilirsiniz. Stack pointer başlatıyor. Daha sonra data section'lar, BSS section, vector table ve bazen de clock ve debug settings'ler de burada yapılandırılabiliyor. Bu tamamen firmanın hazırlamış olduğu startup koda bağlı. Ayrıca bunu ben PDF'ye de ekledim. Buradan startup code nedir ve neden kullanılır şöyle bir görselle de anlayabilirsiniz. Bunun dışında linker dosyasında görmektesiniz. Daha önce yaptığımız projelerden birini açtım. Burada linker dosyasında görmektesiniz. Linker dosyasında bir sonraki videomuzda isterseniz bahsedelim. Onu da soru olarak ekleyelim. Ve bunun dışında Makefile gibi dosyalardan da bahsedeceğiz. Bunlar ne anlama geldiği, ne işleri yaptığını beraber bakacağız. Evet, isterseniz bu videomuzu bitirelim. Şöyle gene bir tekrar edersek. Power on Reset'ten sonra başlatılan ilk kod startup koddur. Ve bazı başlatmaları yapar. İşte vector table, data section, clock ve debug ayarlarında bu kısımda görebilirsiniz. Daha sonra ise main koda, application koda geçecektir. Bunda mülakat sorularında çıkmakta. Çıkarsa da bu şekilde bir cevap vermeniz yeterli olacaktır. Yani buradakilerin ne işe yaradığını bilmeniz çok önemli değil.
Tabi bunları kendiniz yazmanız gerekirse direkt olarak araştırıp yazma işlemlerinde bakmanız gerekiyor. Hangi mantıkla yazılmış onları da bilmeniz lazım. Evet, sonraki videomuzda ise soru 3 ile devam edelim.